Rüyada karakol görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüya yorumu.
Ne demektir rüyada karakol görmek? Rüya sahibinin güçlü, kudretli, şan ve şeref sahibi, makamı yüksek, lafı dinlenen, herkesin karşısında el pençe divan durduğu bir kişiye sırtını dayayacağına tabir edilir.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalarınız. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Zorluğa ve zahmete düşmeye işaret eder. Rüyayı gören kişinin çok sevdiği, inandığı, güvendiği ve kendileri için emek harcayıp yeri geldiğinde büyük fedakarlıklar yaptığı ve en önemlisi de dost benimsediği kişilerden yana büyük hayal kırıklığı yaşayacağına ve insanlara olan güvenini kaybedeceğine de işaret eder.
Rüyalarınız ve siz. Rüya tabirleri. Rüya yorumu. Rüyalarınız.
Rüyada karakol görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Görmüş olduğunuz rüyalarınız. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız ve siz.
Hoşça kalın.